Herkese selamlar. Silkroad Online'ın eski serverlarına başlanır mı serimizin 58. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bu bölümde ne yapıyoruz? Siz şu an göremiyorsunuz ama şurada str int kısmını görebiliyorsunuzdur. Job'umuz 75 oldu. Biz de kaç olduk? 101 level olduk arkadaşlar sonunda. Partimiz burada cayır cayır kasmaya devam ediyor. Daha da devam edecek. Şimdi buradan hemen ben şöyle müsaadenizle botu durduruyorum. Overlock'u durduruyorum. Ne yapıyoruz bu bölümde? Arkadaşlar bu bölümde gidiyoruz. İtemlerimizi giyiyoruz. 12 degree setimizi giyiyoruz. Ondan sonra da Baronet görevine başlıyoruz ve bu bölümde Baronet görevini yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir gidelim şehre. Şehre gittik. Hemen ben şuradan parti ayarlarımı bir ufaktan bir bozuyorum. Partiden çıkıyorum. Şurada şunu da yere atıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunumuzu çıkartalım bakalım. Evet arkadaşlar, job'u çıkarttık. Geldik. Bir kapı çalmıştı. Ben int'i sizden önce verdim maalesef. %115 oldu Magical balansımız. 28k SP'miz var. Petimizin üstünde bir 3.2k SP var. Bir günde yaklaşık 42k falan SP kastı. Ben tabii az önce Warlock'a verdim. 101 yaptım. Ama dediğim gibi hani videoyu bir kesmek durumunda kaldım. O yüzden çekemedim. Neyse. Burayı 101 yaptık. Şimdi burada da bir offering var. Offering şu an için çok kritik değil. Hadi şunu bir tane uplayalım. 24. Yani SP'de var. Hadi bunu da Allah seni. Bir yapın daha yoktur inşallah. İyi yokmuş. Arkadaşlar şu an 101'e gerekli olan bütün skill'leri yükselttik. Ne yapıyoruz? Şimdi şu önce bir üstümüzdeki fazlalıklardan kurtulalım. Burada görevler de var. Bu videoda da yapmayacağız. Daha sonra yapacağız. Şimdi şunları bir satalım. Bunlar şu an için bizim bir işimize yaramayacak arkadaşlar. Biraz yer lazım bize şu an. Bunu da sattım, bunu da sattım, bunu da sattım. Şurada hatta pet, neyse pettekiler kalsın. Onları sonra yaparız. Şimdi gidelim bakalım bankamıza doğru. Tık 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 tık. Bankamıza geldik. Şimdi page 2, page 3, page 4 ve page 5. Ama şu şeyi sevmem, buglanmasını sevmem bankanın. Hemen şöyle bir daha giriyorum müsaadenizle. Öncelikle silahımızı bir takalım arkadaşlar. Silahımızı taktık. 12 degree Warlock. Bu arada çok güzelmiş ya. Magical at balansımız değişmedi. O da %115'te kaldı. Şu an penalty yani cezamız var. 5.2 6.4. Tabi bu da her türlü daha iyi ceza olmasına rağmen. Busunu koyduk. Bunu satarız muhtemelen. Hemen şu diğer itemlerimizi de şöyle alalım. 1 2 Şu şapkayı çıkartayım mı? Görelim bakalım nasılmış. Ben de seti biliyorum ama çarın üstünde olması tabii ki bir farklı arkadaşlar. Şöyle şunları koyalım. Bu seti de sattım arkadaşlar. Gold da oradan geldi. Guild içinden bir arkadaşımıza maliyetine verdim seti. Ne yapacağım? Zaten kullanmama gerek yok. Şimdi aslında bunun değerleri daha iyi ama STR'si inti yok. Bunun da değerleri daha iyi. STR'si inti yok. Şu an için defansa ihtiyaç duymuyorum. O yüzden bunlar kalabilirler üstümüzde. Şöyle burası da kalsın. Şöyle burada başka bir şeyim zaten yok. Ha, kalkan var. Aslında kalkanı takabiliriz. Şimdi şuna bakayım. Bütün değerleri daha mı iyi? Physical Reinforce 0.1, Magical Defense Power 35.1 51. Bakayım şöyle 222, 356. Yani çok da bir fark yok aslında. Hatta bunda ne var? Parry Crit Rate var. Neyse takalım. 11 derece takalım ya. Şöyle elimizde bir 11 derece dursun. Bunun STR'si 2'ymiş. Tamam, STR'si 2 olduğu için bundan vazgeçiyorum şu an için. Bunu böyle koydum. Blue basarız. Her neyse. Çarımız böyle yakışıklı bir canavara dönüştü. Bugünleri de gördük arkadaşlar. 12 derece full Legend seti ve elinde Legend silahı ve Kartal'la beraber Legend silahıyla çok güzel, çok hoş oldu. <laughs> Dress hediye edebiliyor muyuz? Teşekkür ederim ama bu seride maalesef kabul edemiyoruz diyelim şöyle. Arkadaşlar bu seride belli bir yere kadar kabul etmeyeceğim. Hani belli bir yere kadar sadece 300 silk ata ata 2 ayda bir ne kadar ilerleyebileceğimizi göreceğiz. Şöyle şunumuzu taktık ve yolumuza devam ediyoruz. Kartal'a da çok teşekkür ediyorum. Şöyle gidelim bakalım. Char güzel oldu arkadaşlar bu arada. Dress yakışırdı ama yine de Char güzel. Yani neyse biz bu bölüm şey yapacaktık. Baronet yapacaktık. Şöyle hemen artık yavaştan gidelim. Bir Hotan diyelim. Hotan'dan geldik. Samarkand. Samarkand'dan da şöyle geçelim. Konstantinopol'e geldik. Şimdi Konstantin'e burada kendimizi kayıt yaptırdık. Petimize bindik arkadaşlar. Dehledik petimizi. Devam ediyoruz şimdi. Petimiz de 100 oldu. O da güzel. Solo kasarken pet sizden önce arkadaşlar level'ı dolduruyor. Sizin level atlamanızı bekliyor. Ama partideyken çok fazla öldüğü için biraz geri kalıyor. Şimdi arkadaşlar görevimiz buradan başlıyor. Tekrar General Rachel'a geldik. Burada Military Test to Europe görevini aldık. Kabul ettik. Tekrar konuşuyoruz. Şimdi ne yapacağız? Yine Knight görevinde olduğu gibi ya 10 dakika dayanacağız arkadaşlar. Ya da buradaki yaratığı keseceğiz. Buradakini kestikten sonra Çıkacağız, yolumuza devam edeceğiz. Şimdi bu 95'li önden bir keselim. Şöyle şuna bir vuralım. Hatta şunumuzu da koyalım. Bu arkadaş canla dolduruyor kendisine bu arada. Tamam, sen artık öldün zaten. Senin pek bir esprin kalmadı. Sen gel bakalım şimdi. İyi, Zerk'i de doldurduk çünkü bize Zerk de lazım olacak. 1.5K vuruyor. 1.5K bizim için çok da bir hasar değil açıkçası. Zerk bassak olur ama bir daha Zerk doldurmak gerekir. Bir daha Zerk doldurmakla uğraşmayalım. Şöyle şunu şuraya çekelim bakalım kaç dakikada kesebileceğiz. Şöyle 9.5 dakika gösteriyor şu an. Hatta pet de durmasın. Pet de saldırsın ya şöyle. Şunu basalım. Aslında dul basmasaydık iyiydi. Duldan daha efektif skill'lerimiz vardı. Ama her neyse basmış bulunduk artık. Şunu da basalım. Şöyle arada stun da atalım. Stun yemedi. Hemen debufflarımı tazeliyorum. Hop hop. Gördüğünüz gibi çok da rahat debuff yiyen bir yaratık. Tabi elimizde bir de 12 Legend'ı aldığımız için de çok hızlı kesiyoruz arkadaşlar. Normalde 100 level'da yapacaktım görevi ama malum işten güçten zaman bulamadım. Zaman bulamadığım için de gelip görevi yapamadım arkadaşlar. Şunumuzu da basalım. Şimdiye nasipmiş. Önemli olan yapmak zaten biliyorsunuz. Şöyle vuralım. Hemen tekrar debuffları atalım. Tık tık. Şunu atmıyorum çünkü bizim bununla bir işimiz yok arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi physical defansını düşürüyor. Şu sadece az vurmasını sağlıyor. Yani onu da atmaya da çok açıkçası gerek yok. Şöyle şunları da atalım. 2 dakikada kestik. Bence gayet güzel. Zerk'i bassaydık çok daha hızlı olurdu. Sizin de tahmin ettiğiniz gibi. Baronet görevi kolay. Baronet görevi sadece sağa sola koşturmalı bir görev. Asıl zor olan gerçekten Knight görevi. Bence en zoru Knight ve kaptan görevleri arkadaşlar. Çünkü o tuzak görevi ya çok dengesiz, çok orantısız bir nasıl derler, bir rate'i var. Yani düşme olasılığı çok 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 düşük. O yüzden onda da biliyorsunuz çok şanslıydık. Bug'ın nasıl yapıldığını göstermeye çalışırken görevi bitirdik. Yani tekte çıktı desek yeridir. Gerçekten güzeldi. Onu da güzel bir şekilde hallettik. Şunu iptal edebiliriz artık. Bu çünkü 91-100 FGW'si. Yeni FGW'yi yapacağız. Ne zaman yapacağız? Muhtemelen bir sonraki videoda yeni FGW'yi bir tur yaparız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bir tur FGW döneriz. Daha sonrasında ne yapacağız? Yeni görevlerimiz de açıldı. Alex görevlerimiz. Alex görevlerini yapacağız. Alex görevlerinden çok güzel exp alınıyor arkadaşlar. Sizin de bilginiz olsun. Yalnız bir ufak mana problemi yaşıyoruz. Acaba ben botun manasını biraz düşürdüğüm için mi yaşıyoruz bunu? Her neyse 3 dakikada bunu kestik. Şimdi buradan General Rachel'dan Military Europe 2'yi tıklıyoruz.
Arkadaşlar, verdiğiniz yerden tekrar görevi alıyorsunuz. Şimdi tekrar bunu aldık. Ne diyor? Go to Speak Sunset Witch diyor. Gidelim Sunset Witch'le. Bildiğiniz üzere görevin nerede olduğunu anlayabilmek için şuna tıklamanız yeterli. Doğrudan gösteriyor. Şu bankadan geçerken de reverse'lerimiz vardı. Onlardan da birkaç tane alalım arkadaşlar. Şu Daily Quest Manager'dan da günlük görevimizi de alalım. Overlockçu'yu takip eden kitleye de teşekkür ediyorum. Overlockçu'yu gerçekten seviyorsunuz. Bu da bana ilham veriyor arkadaşlar. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Hani bu artık böyle baronet görevi nasıl yapılır değil de hani ben baronet görevini yapıyorum Overlockçu'da. Hani siz de bir görün. İşte nasıl yapıyoruz, ne yapıyoruz, sohbet, muhabbet havasında Overlockçu'nun da nasıl kasıldığını, neler yaptığımı görün istedim. O yüzden çekiyorum zaten bu videoyu da. Yoksa bu görevlerin nasıl yapıldığını anlatan yüzlerce rehber videosu var. Bir de şu dikkatimi çekti bunu anlatırken. Arkadaşlar, Mirror Reflect 12 derece ve üzeri silahlarda gelen bir skill. Bu silahınızın artısı arttıkça Mirror Reflect level'ınız artıyor. Silahın level'ı arttıkça ihtimaller değişiyor mu bunu bilmiyorum. Bu bizim bildiğiniz şey. Şuradaki Reflect skill'i. Ben hatta onu açmadım bile. Açtıysam da kullanmıyorumdur muhtemelen. Neredeydi o? Ha, şu. Şu skill arkadaşlar. Advanced Reflex skill'i. Onun öncesinde şu olması lazım. Aynen Reflect ve Advanced Reflect. İşte bunda Damage Return Probability %35 diyor. %35 ihtimalle geri döndürüyor hasarınızı. Fiziksel hasarın %90'ını, Magical'ın %90'ını döndürüyor. Silahta da bu %3 ihtimalle dönüyor ve %10 %10 şeklinde oluyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Acaba ikisi birleştiriliyor mu? Mesela onu düşündüm şimdi. Onu bir ara deneyeceğiz, merak etmeyin. Şimdi bu görevimizi verdik ve görevi verince yeni görev zaten açıldı gördüğünüz gibi. Şimdi ne diyor? Obtain the energy of mountain from the goat and shower'lardan. Tamam, şöyle hemen goat'lar, shower'lar neredeydi onlar? Unuttum açıkçası, çok uzun zaman oldu şeye gitmeyeli. Ha, onları göstermiyor. Tamam, sıkıntı değil. Hemen şuradan bunu açtık. Rock Mountain'ı açtık. Shower ve Goat'lar. Tamam. Şöyle şuraya reverse atabiliriz bence. Hemen gidelim. Şu sol tarafta hemen Goat'lar ve Shower'lar olması gerekiyor gördüğüm kadarıyla. Bir saniye, hemen şuradan bottan da bir toplama filtresinden toplama peti kullanı işaretleyelim. Çünkü bize bir adet ne lazım olacak? Malzeme lazım olacak. Onu da düşürecek. Ha, tamam, bunu kullandık. Şimdi hemen buradan dönelim ve Jangan'a gidelim arkadaşlar. Jangan'a geçince devam edelim. Şimdi arkadaşlar Jangan'a geldik. Şimdi burada ne yapacağız? Yapacağımız olay şu. Bizden Goat'lardan ve Shower'lardan bir tane Energy of Mountain, yani dağın enerjisi itemini toplamamızı istiyor görev. Sonrasında gideceğiz, bir adet Yaho bulacağız. Yaho.
Neyse işte Yeoha aslında doğrusu. Da Yaho'lar işte biz Yaho diyoruz biliyorsunuz. Herhangi bir Yaho'yu keseceğiz. Kestikten sonra buna sağ tıklayacağız. Görev aslında oldukça basit. Sadece sizden işin ameleliğini yapmanızı istiyorlar. Gidelim biz de ameleliğini yapalım madem. Şimdi buna tıkladık. Buna tıklıyoruz. Bunu keser kesmez sağ tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi oldu da bitti. Maşallah, nazar da değmez inşallah diyoruz. Şöyle hemen return atalım. Zaten Konstantin'e işaretlemiş, kaydettirmiştim. Tavsiyem siz de lütfen Konstantin'e kaydettirin. Çünkü çok fazla git gel oluyor. Yani her seferinde işte Alex'ten Hotan'a, Hotan'dan Samar'a, Samar'dan Konstantin'e yapmayın arkadaşlar. Hemen şuna binelim. Şu pet de işimize bayağı yaradı. Ama peti bir daha uzatmayacağım arkadaşlar. Çünkü ben peti SP için kullanıyorum. Tamam, böyle hızlı koşuyoruz. İyi oluyor, hoş oluyor ama tekrar uzatmaya ihtiyaç duymuyorum. İtemleri ne zaman bitecekmiş? Şu an için daha 41 günü var. 41 güne de biz kim bilir kaç level oluruz. Yani günde %10 kassak 40 günde bayağı bir şey yapar herhalde ya. 10 günde 4 level yapar. 40 günde 40 level yapar dersem tabii ki inanmayın. İşte bir şeyler yapıyor yani. Şöyle gidelim. Yani kaç yıllık oyun olmasına rağmen gerçekten çok güzel. Hakikaten tatlı yani arkadaşlar. Bilmiyorum sadece ben mi beğeniyorum ama. Şimdi bizim Cadı ablamızdan bunu verdik. Şimdi bize bir görev daha verecek. En <clears throat> dandik olanlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Şimdi buradaki olay ne? Gideceğiz İsade, Hasade keseceğiz. İsade, Hasade'leri kestikten sonra şöyle hatta bunu kullanalım ya. Bununla da yani o kadar gitmekle yürümekle açıkçası uğraşamayacağım. Hemen İsadelere gidelim. Şimdi kendimize <clears throat> şu Holy Spell'e basalım çünkü bunlar çok cold atıyor. Bununla uğraşmak istemiyorum. Aa, direkt tekliyoruz. Ne kadar tatlı. Şimdi bunları toplayacağız buradan. Toplama petimiz ile. Şu düşen itemler arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Aslında mesela ben hep şey düşünüyordum. Wizard Char'lar işte böyle düşük level karakterleri kasmak için çok hızlı olur diye düşünüyordum. Ama şu an görüyorum ki bu dotlar böyle direkt tekliyor. Acaba mesela Onk'larda taksi yapıyorsunuz. Acaba direkt böyle Onk partileri tekleyebilir mi? Yani teklerse düşünsenize sadece elini kaldırıyor. Hiçbir şey yok.
Efekt yok. Direkt efektsiz elini kaldırıp vuruyor. Bence tatlı olur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde de kasar. Şöyle bunlardan bayağı bir toplayalım. Yani bir tavsiyem en az bir 30 tane toplayın arkadaşlar. Hey gidi günler hey. Burada hatırlarsınız belki buralarda görev yapıyorduk. Buralarda kasıyorduk arkadaşlar. Ben hatta böyle size nasıl kasacağınızı planda göstermiştim. O videoları da var İSA'da Asade'lerde. Bunların slotlarını bozmuşlardı çünkü. Bunların slotlarını bozdukları için yürüyerek kasmak, buradaki görevleri kendiniz elinizle yürüye yürüye kasmak daha hızlı, daha kolay oluyor demiştim. Hatırlayanlarınız vardır. Hatırlamayanlarınız varsa da mutlaka videoyu izlemelerini tavsiye ediyorum arkadaşlar. İzleyin. <clears throat> Zevkliydi yani yeni başlayacak arkadaşlar için de özellikle rehber niteliğinde videolar olduğunu düşünüyorum, inanıyorum. Siz de ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdi 33, 34. Ya tadını da aldım biliyor musunuz? Şu İSAD'lerde şimdi alışkanlık var. Böyle Karakoram'ın girişine kadar aslında gidesim var. Ama o kadar da gitmeyelim. Neyse az daha gidelim. Şöyle tatlı oluyor böyle kese kese gitmesi. Şöyle gidelim. Var 51 tane toplayalım da Niğde'ye de buradan bir selam gönderelim. Şöyle bakayım kaç oldu? 43, 44, 45, 46 oldu. <clears throat> 47, 48, 49, 50 ve 51 arkadaşlar. 51.'yi de aldık. Şimdi nereye gidiyoruz? Bunları arkadaşlar şöyle <clears throat> şurada Cleopatra Gate'e gideceğiz. Cleopatra Gate'de bunları ne yapacağız? Açacağız arkadaşlar. Relic of Sun. Relic of Sun God mıydı? Neydi? Dur bakayım. Görevin adı. <clears throat> Relic of Sun God. Aynen. Gideceğiz, bu görevi halledeceğiz. Şuralarda bir tane de aslında Eevee bulsak tatlı da olur. Bayağıdır Eevee mivi de bir şeyler kesmedik. Belki kesilmemiştir. Şuralarda denk gelirse onu da hemen araya sıkıştırıveririz. Ki hatırlıyorsunuz düşük level'larda Cerberus'la Kaptan Eevee ile bayağı bir uğraştık. Bayağı bir cebelleştik. Vurduk, kırdık. Kestik arkadaşlar sonuç olarak. Şöyle bir ufak sadece yukarı doğru bakacağım. Tamam, çok da gitmeyeceğim. Belki şu ileride de olabilir ama önemli olan şu an bu görevi bitirmek. Görev arkadaşlar burada kapının içinde geliyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Şöyle şu gölgede. Şu kapının içi normalde. Burada yapmanız gerekiyor görevi. Böyle bir fail verebiliyor. Buna aldanmayın. Yani zaten bir sürü o yüzden topladık. Bizim pet tabi atak modunda kaldığı için bizden daha hızlı. Bol bol toplayın. Yani öyle gitmişken bir 50 tane falan, 30 tane, 50 tane toplayın arkadaşlar. Çıkıyor ama kaçıncı da çıkacağı belli olmuyor. Bazen çıkmıyor. Bir daha tekrar şeye gitmeniz gerekebiliyor. Nasıl derler? İsadelere gitmeniz gerekebiliyor. Şöyle.
Hadi fail işinden vazgeç artık. Please try again later. Ha, tamam, şimdi bunu aldık arkadaşlar. Hemen return'umuza basalım. Tekrar ne diyor? Bring the Sunset Witch. Sunset Witch'e geri götür diyor. Götürelim. Bu görev işte şöyle iki tane üç tane reverse aldığınız zaman tık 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 hemen oraları buraları geziyorsunuz. Görevi hızlı bir şekilde bitiriyorsunuz. Çok da zor bir görev değil. Hatta Mavi Zerk görevleri içerisinde en kolay olanı bu arkadaşlar. Yani benim şahsi görüşüm en kolay Çin içinde, Avrupa içinde 100 level'ın görevi en kolay olanı. En zor olanı da Count ve Chief General görevi arkadaşlar. Çünkü elimizde 15 derece silahlarla girmemize rağmen Advanced seviye, yani 3. seviye Holy Water Temple'daki unique'lerin canı gerçekten çok fazla. Kesmek, öldürmek bayağı bir vaktimizi alıyor. Bayağı bir ölüm, bayağı bir zulüm oluyor maalesef arkadaşlar. Şöyle bir yardıralım gidelim bakalım. Buralarda her yerde kastık. Her yerde emeğimiz var. İşte ben bir çarı sıfırdan kasmanın da bunu şeyini seviyorum. Geçtiğiniz, gittiğiniz kolay gelsin diyelim şöyle bir. Kolay, kolay gelsin. Gittiğimiz her yerde nasıl derler, bir şeyimiz var. Bir anımız var yani. Çok hoşuma gidiyor bu iş. Neyse göreve tekrar geri dönelim. Verdik görevi. Verdiğimiz yerden yeni açılan görevi aldık tekrar. Ne diyor? Tamam diyor. Şimdi benle bir daha konuş diyor. Zerkinizin full olduğundan emin olun arkadaşlar. Pet'ten de iniyorsunuz tabii ki. Pet'ten inmezseniz çünkü içeri giremezsiniz. Begin the ritual diyoruz. Burada 95 level'da Cold el yakması kullanan atıyor. Burada da Fire el yakması kullanan atıyor. Açıkçası çok da bir esprisi yok bunun. Bunun kesmenin de bir zorluğu yok arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten nasıl keseceğimizi. Bir blok attı. Tamam. Sen vurursun toprak atarlar. Daha doğrusu sen vurursun gül atarlar. Ben vururum toprak atarlar. Aslan parçası dedik. 125K'yı kafasına gömçürdük. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Aslında 12 degree seti de 11 degree sete benzetmişler birazcık ya. Şimdi o dikkatimi çekti. 11 degree'nin de aşağı yukarı hatta aynısı, sadece rengini azıcık değiştirmişler. O kadar. Her neyse. Burada şimdi buna tıkladık. Bunu verdik. Hop, bunu da verdik arkadaşlar. Bindik petimize. Vurduk kırbacı. Deh dedik. Koşturmaya başladık. Şöyle gidelim.
Giderken de guildimizi de göstereyim. Guildimiz bayağı bir doldu, taştı. Sağ olsun. YouTube'dan izleyen sizler yalnız bırakmadınız bizi. Online sayımız çok yüksek. Herkese tek tek teşekkür ediyorum. Ve Overlockçu ile birlikte başlayıp çok yüksek level olan arkadaşlarımız da mevcut aramızda. Şöyle bakın. Yani online sayımızı şöyle görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 9. ayın 26'sında girmiş bu arkadaşımızı maalesef artık atmak durumunda kalıyoruz. Kendisi videodan görürse tekrar kapımız açık kendisine. 10. ayın 9'u, 10. ayın 19'u, 10. ayın 6'sı. Böyle arada bir guild'i temizliyorum arkadaşlar. 10. ayın birinde var mesela. Ona biraz daha süre tanıyoruz. Guild'imiz bu şekilde. Aktif olmayanları çıkartıyorum ki guild'den yeni başlayan arkadaşlarımıza yer açılsın. Aynı zamanda guild'den çıkarılan arkadaşlarımız da tekrar guild'e gelebilirler. Ama oynamak şart ile arkadaşlar. Şimdi geldik General Rachel'a. Another Increasement dedik. Hop, eat the pill dedik ve Baronet olduk arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bize. Şöyle hemen şu zerk potunu patlatalım şurada. Gidelim şunları da satalım. Baronet'le Knight arasında ne kadar fark var? Onu da şimdi hep beraber bakalım. Ondan sonra yavaştan zaten videomuzu bitiririz. Hatta videomuzu bitirmeden önce şunu yapalım sizinle beraber. Şimdi Access Storage dedim. Şunu buradan aldım. Seninle daha işim kalmadı. Ama ne olur ne olmaz seni de şuraya bırakıyorum. Şurada Magic Pop Gore'ye geldim. Burada Exchange Equipment dedim arkadaşlar. Koydum bunu. Neye çevirdim bunu? Sizin de tahmin ettiğiniz gibi Cleric Rod'a çevirdim arkadaşlar. 10 degree Sun artı 7 Cleric Rod'umuz hayırlı uğurlu olsun. Şöyle tamam, çok güzel oldu. Şimdi gelelim. Öncelikle şuradan şu potları satalım. Arkadaşlar bakın, bu zerk süremizi 5 saniye arttırırken yeni olan görevimiz zerk süremizi 8 saniye arttırıyor. Bayağı bir bununla devam edeceğiz. Şöyle ben bir 50 tane alayım, şuraya koyayım. Ve sizinle beraber ne yapalım? Bir tur zerkleyelim. Bir bakalım, görelim ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Şöyle bir samanlara doğru yol alalım. Bir Hotan dedik. Hotan'dan hemen şöyle bir Doğank'a geçtik. Doğank'tan da Jangan'a geçtik arkadaşlar. Hemen şöyle dıgıdık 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 gidelim.
Ya şu Warlock'u bu arada çok beğendim. Gerçekten çok güzel bir Warlock. 12 degree Warlock'u sevdim arkadaşlar. Beğendim. Güzel. Başarılı yani. Şöyle 3 boyutlu silahları seviyorum. Şimdi hazır burada sizi yakalamışken tosun parçaları gelin bakayım şöyle tık tık. Bizim F4'te şeyimiz vardı. Koyduk Zerki'yi. Vurduk arkadaşlar. 426K vurduk. E peki şeyle ne kadar vuruyoruz? Şunu takalım mesela. Şunu vurduk. Resist. Bu bile nasıl resist diyebilir ya. Skill'imiz kaç K vuracak? 310K vurdu. Yani çok da bir şey olmadı. Şöyle alan atalım bakalım. Bir tane de bundan atalım. Bir tane de bundan atalım. 292K vurdu. Bu çok vurmadı. Hemen şunları ye bakalım sen. F2'den şunu taktık. F4'ten Offering'in daha süresi varmış. Tamam. Bir de şunu atalım bakalım bu kaç K vuracak. 310K vurdu. Bakın arkadaşlar şimdi alan skill'lerini görün. İkisi de aynı anda alan skill'i yedi. İkisi bir tanesi yemedi mesela. Bu yemedi. Buna 307K vurduk. Bir de şuna vuralım. Buna <laughs> 294K vurduk. Buna daha çok vurduk arkadaşlar. Şimdi şunları da atalım şöyle. Bakın. İki tanesi yedi, bir tanesi yemedi. Bunu üçü de yedi. Hemen şuna vuralım. 313K. Ve böyleydi arkadaşlar. En azından şunu sun artı 7 yaptık. Sizinle beraber bir offering patlattık. Baronet görevimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.